Ee, yakında oynayacağım maç sıralama maçı. Ee, yirmi altı Temmuz'da Tunceli'de sıralama maçına çıkacağım. Tekrardan dünyada ikinci sıraya yerleşeceğim. Ve sonrasında dünya şampiyonluk ünvan maçını oynayacağım. Tüm kemerlerin dünya şampiyonluğunu oynayacağım. Ee, çünkü şu anda tüm kemerler bir kişide toplanacak. Ee, bu, o da bu cumartesi olacak maç. Sabırsızlıkla o maçı bekliyorum. Kazananla inşallah bir sonraki maçımda ben de kemer koruma maçına çıkacağım. E, zaten sürekli e, maç tempomuz çok sık sık olduğu için e, hep bir hazırlık sürecindeyiz. Bu maça bir buçuk aydır hazırlanıyorum, Tunceli'deki maça. E, sonrasında zaten yükselince, öbür maçta tarihi belli olunca o bahsettiğim büyük maç muhtemelen Amerika'da olacak, New York'ta. E, bu bir sonraki maçımda Tunceli'de. Yani savunma yapıp atak yapıyorum zaten genelde. Yani sadece atak yapmıyorum. Çıkıp çıkıp vurmalar yapıyorum genelde. Ee, bir sonraki rakibim tabii ki sıralama maçı olduğu için e, dünyada sanırım e, on beşinci sırada falan o. Çok izlemedim. Yani bir üç dakika falan izledik, baktık. Ama ben bir önceki maçımda dü- dünya şampiyonluğuna çok iyi bir e, rakiple çıktığım için artık rakibi küçümsemek demeyelim de tecrübe olarak çok çok yukarıda hissediyorum kendimi. Çünkü bu oynayacağım hiç dünya on roundluk maça hiç çıkmadı. Benim bu dördüncü on roundluk maçım olacak. O yüzden arada bir tecrübe farkı var. E, o yüzden zaten çok e, yüksek tempoyla bir çalışma kampımız da olmadı. Normal biz rutin hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bu maçı kazanırsam sıradaki hedefim yeniden dünya şampiyonluğu oynamak. Bu sefer deplasmanda değil, Amerika'da olacak. Yani beni de heyecanlandıran kısmı bu. Çünkü ev sahibinin bir puan üstünlüğü oluyor. Ben bir önceki maçımda Danimarka'daydım. Aslında ortada giden bir maçtı ama ev sahibi olduğu için onun hakkıydı bu. Ve e, maçın Amerika'da olacak olması tarafsız yani ki ev sahibi yok orada. O yüzden heyecanlıyım ve benim hayalim de hep Madison Square Garden'da dövüşmek istiyordum. Muhtemelen maç orada olacak. Bu yüzden yani ben daha çok iki, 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 bundan bir sonraki maçımın heyecanını yaşarım diyebilirim. Aslında zirve kavramı her e, bu dediğimde yükselişe ya başka bir zirve şeyim oluyor. Nasıl anlatabilirim? Eskiden W B C Silver aldığımda ilk aldıktan hemen sonra hiçbir şey değil, daha böyle yüksek hedeflerim oldu. Dünya şampiyonluğu kemeri istiyordum. E, maçını oynadık. İki kemeri oynadım. Çok da ortada geçti maç. Yani buraya geldiğimde üzülemedim bile. Çünkü herkes beni tebrik etti. Çok güzel maçtı diye. Sonrasında yine e, olmadı. Muhtemelen W B C Dünya Şampiyonluğunu aldıktan sonra da bu sefer bütün kemerleri isteyeceğim. Bütün kemerleri aldıktan sonra muhtemelen bir, bir üst sikletin bütün kemerlerini almış boksörle dövüşmek isteyeceğim. Yani boksu bırakana kadar zirve kavramı hep benimle beraber bir şeyler isteyecek diye düşünüyorum. Ee, şu an yirmi sekiz yaşındayım. Pazar günü yok pardon. Şu an yirmi yedi yaşındayım. Pazar günü yirmi sekiz olacağım.
Ve e, kaç yaşıma kadar? otuz beş otuz altıya kadar yapmak istiyorum. Ama tabii spor bir sakatlığa bakıyor. Allah korusun. Sağlığım el verdiği sürece de bir yedi sekiz yıl daha dövüşmek isterim. Yok. Ya bu kadarını kurmamıştım. Ya hep şeydim böyle, e, mesela ilk bu kulübe geldiğimde ben Kadıköy Boks'a başladım. Serdar Avcı ile başladım boksa. O zaman bizim salonumuz üst yukarıdaydı, burada değildi. İlk geldiğimde şey olmak istedim. Salonun en iyisi olmak istedim. Kadınlarda en iyisi olmak istedim. Sonra dedim ki ben erkeklerde de en iyisi olmak istiyorum. Tabii bu biraz zordu. Çünkü bizim kulüpte gerçekten çok tecrübeli, çok büyük, e, ben benden yaşça da büyük isimler vardı. Onların önüne de geçmek istiyordum. İşte çocuk çocuk şeyleriyle. Sonrasında e, böyle gelişti. Hep böyle bir sonrakini düşünüyordum. Ama hiç böyle bugün burada dünya şampiyonluğu oynayacak olan işte ilk isim olurum, dünya şampiyonluğuna çıkarım, on round oynarım, ortada geçer maç, bunları hiç çocukken düşünemiyordum. Ya zaten biz bu işi gerçekten e, Türkiye'de bir eksiklik var profesyonel boksta. Birçok zaten halk da bu yüzden profesyonel boksu tanımıyor, bilmiyorlar. Çünkü başarı yok. E, o arenalarda Türk bayrağını temsil etmek benim için çok gurur verici. Ve e, biz bu işi zaten bu yüzden yapıyoruz. E, en güzel şekilde temsil edebiliyorsak eğer ne mutlu bize. Tüm sporcular adına konuştum şu an. Çünkü eminim ki tüm sporcular bu yüzden. Yani hepimizin bir ortak bir şeyi bu yani. İsteği budur. E, ve Amerika'da maça çıkacak olmak benim çocukluk hayalimdi. Çünkü çocukken maçları izlerdim, ben de orada dövüşmek istiyorum derdim. İnşallah o bir gün, yani ben boksu bırakmadan orada dünya şampiyonluk kemerlerini kaldıran e, boksör olurum. Artık ilk, son bunlara çok takılmıyorum ama en yakın isim gerçekten benim dünya sıralamasında. Ve e, bunu başaracak ilk boksör olmak da beni ayrıca heyecanlandırıyor. Umarım alır. Antrenörüm Serdar Avcı'ya teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz bu yolda onunla birlikte yürüyoruz. E, benim verdiğim emek kadar onun da emeği var. Ne kadar görünmese de arka planda antrenörümün, menajerimin e, gölgesi yeter. O yüzden ona teşekkür etmek istiyorum.